Öykü. Ne yapacağız şimdi?
Saklambaç oyunu.
Saklambaç oynayacağız. Kimle oynuyoruz? Poyraz'la oynuyoruz. Bu Öykü'nün bebeği Poyraz arkadaşlar. Şimdi ben bunu saklayacağım. Öykü de bulmaya çalışacak. Tamam mı? Hadi bakalım Öykücüğüm, başla saymaya.
Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki.
Hadi gel Poyraz'cığım sayalım. Bekle. Evet. Sen şimdi buradan çıkma, tamam mı? Tamam, bitti Öykücüğüm. Bulabilirsin Poyraz'ı. Nerede acaba? Nereye gitmiş bu Poyraz?
Şuradan ben bir saçını görüyorum.
Aa, evet, orası açık kalmış ya.
Saçlarını. Gördüm.
Tüh, buldu.
Anne.
Of ya, ben orayı saklayamamışım, görmedim. Nasıl buldun sen ya? Hemen gördün Öykü. Şimdi, şimdi Poyraz saysın, sen saklan istersen, olur mu?
Al. Tamam.
Hadi bakalım gel Poyraz, sen say bakalım şuraya. Hadi başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti mi Öykü? Bitmiş galiba. Hadi o zaman Öykü'yü bulalım arkadaşlar. Neredeymiş acaba? Öykü benim kadar küçük değil. Yastığın arkasına giremez. Acaba trambolin arkasına mı girdi? Burada da yok. Nereye gitti bu kız ya? Bulamıyorum. Nerede acaba bu kız? Hmm, dışarı çıkmış olabilir. Şöyle bir koridora bakalım. Acaba nerede? Öykü, buldum seni. Buldum. Sobe sobe sobe. Koş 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 Poyraz. Koş, sobe yapalım. Sobe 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 sobe.
Bu sefer de ben yaptım.
Tamam, sen de yaptın. Hadi şimdi sen say, Poyraz saklansın tekrar, olur mu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki.
Evet. Gel Poyraz'cığım saklanalım. Gel seni buraya koyayım. Bitmedi. Öykücüm hayır, bitmedi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, bitti. Nerede acaba Poyraz? Sesini çıkartma Poyraz, sus. Öykü seni bulacak şimdi. Hadi bul bakalım. Nerede acaba?
<laughs> Bulamıyorum.
Hadi. Ara bence. Öyle bakarak bulamazsın. Aramalısın biraz. Neredesin Poyraz? Neredesin?
Sakın sesini çıkarma.
Sakın sesini çıkartma. Öykü seni hemen bulur.
Neredesin?
Neredesin? Ara.
Gel.
Ara anneciğim birazcık. Her yere bak.
Biraz ipucu vereyim mi sana?
Ben
Mesela böyle kapalı bir yerde olabilir Poyraz.
nerede?
Kapalı bir yer. Neresi? Böyle kapaklı bir yer.
Kapaklı bir yer.
Hmm, nerenin kapağı var? Burada.
Şunun kapağı.
Evet, oranın var. Orada olabilir mi?
Evet.
Evet, orada buldu seni Poyraz. Çık.
Sa- sakın sesini çıkarma demiştik sana.
Evet, sana sesini çıkarma demiştik ama o çıkarmadı ki. Ben sana ipucu verdim, sen de hemen buldun. <laughs>
Al bakın tekrar saklan.
Hadi bakalım. Sen mi sayacaksın, Poyraz mı saysın şimdi?
Hayır ben.
Sen mi? Tamam, hadi say bakalım sen.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hadi Poyraz gel saklanalım beraber. Gel kapının arkasına gidelim, gel. Orada dur, tamam mı?
On iki bitti mi?
Bitti Öykücüğüm. Dur ben şunu şuradan alayım. Hadi bul bakalım Poyraz'ı neredeymiş? Acaba nereye gitmiş? Dışarı mı çıkmış?
Koltuğun arkasında da yok.
Koltuğun arkasında yok. Evet. Nerede acaba bu Poyraz?
Şu koltuğun arkasına bakayım bir de.
Bak bakalım o koltuğun arkasında mı acaba?
Hayır, burada da yok.
Aa, orada da yokmuş. Öbür koltuğun arkasında olabilir mi? Koş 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 bakalım. Aa, burada da yok.
Burada da yok.
Nerede bu çocuk acaba? Başka sen nereye saklanıyorsun bizimle saklambaç oynarken? Nere? Belki o da oraya saklanmıştır, istersen bak.
Neye?
Nereye saklanıyorsun sen? Ben nereye saklanıyorum bazen? Baba oynarken babayla sen nereye saklanıyorsun sen baba? Nereye saklanıyor?
Hmm, perdenin arkasına.
Aa, perdenin arkası olabilir. Bak bakalım orada perdenin arkasında var mı Poyraz? Bak bakalım.
Aa, burada da yok.
Orada mı? Aa, orada da yok. Başka neyin arkasına saklanıyor?
Burada da yok.
Bir şeyin arkası daha kaldı. Düşün bakalım. Neyin arkası?
Şunun arkası.
Neyin?
Şunun.
O ne? Kapı mı? Kapının arkasında olabilir mi Poyraz?
Evet, ayak, ayaklarımı gördüm.
Evet.
İşte buraya saklanmış.
Poyraz'ı buldu.
Anne, altı yer sakla.
Efendim? Ben mi saklayayım Poyraz'ı? Ama şimdi Poyraz saysın, sen saklan anneciğim biraz da.
Anne, bak sen say, ben saklayayım.
Hı. Olur, tamam. Tamam.
Olur mu? Sen say, ben saklayayım.
Ha, tamam, güzel fikir. Hadi bakalım, ben sayıyorum o zaman arkadaşlar. Öykü de Poyraz'ı saklayacak. Hadi bakalım sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti mi Öykücüğüm?
Bitmedi.
Çabuk ol. Bitti mi?
Bitmedi.
Hadi ama. Ben saydım. Geliyorum artık. Tamam. Geliyorum. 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 Nerede bu acaba? Dışarı mı çıktı Öykü? Öykü de yok burada. Poyraz da yok. Hmm, masanın altına mı girdiler acaba? Dur bir bakayım masanın altında. Aa, yoklar. Aa, acaba şuradaki kapının arkasında mı? Dur, şu kapının arkasına bakayım ben bir. Aa, burada da yoklar.
Ding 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 ding.
Aa, bir ses duyuyorum. Hah! Burada bir bacak gördüm. Öykü, buldum seni.
Poyraz nerede?
Poyraz da mı burada? İnanmıyorum, buldum sizi. Çıkın çabuk. Ben sobelemeye gidiyorum hemen. Hemen sobeleyeceğim. Hemen, hemen sobelemem gerekiyor. Hemen. Sobe, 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 sobe.
Ben yapayım.
Sobeledim. Yaşasın.
Dur ben de yapayım. Dur ben de yapayım.
Siz de mi yapacaksınız? Yapın.
Soba soba soba.
Sobe, sobe, sobe. Yaşasın.
Ama Poyraz.
Çok eğlendik değil mi? Evet.
Gel tekrar sayalım mı?
Çok eğlendik. Tabii ki şimdi yine oynarız ama bir bay bay diyelim arkadaşlara. Hadi bakalım.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay.